Son videolarda önerilenlere düştüğümüzden dolayı aramıza yeni katılanlar var. Videolarda haberdar olmak için tüm bildirimleri açmanız çok önemli. Şu anda zil açma oranımız %11. Bunu el birliğiyle %17'ye çıkarabiliriz hadi. Sanırım ardı ardından 3 oyundur invade yiyerekten başlıyoruz. Burada da bu totemin önemini ardı ardından 3 videodur görüyorsunuz. Sadece ping atmakla kalmıyoruz. Chat'e de yazıyoruz takım arkadaşlarımızı burada savaşmak için. Çünkü bu tarz bir savaşta Darius'umuz var, Bard'ımız var. Biz daha güçlüyüz. Kitle kontrol farkı da var. Sadece toplanıp doğru bir şekilde savaşmamız gerekiyor buradan. Ama Vex arkadaşımız çok yüksek bir zekaya sahip olduğu için rakibi gördüğümüzü belirtmek maksatlı kendine Ü diye bir tane skill atıyor. Hemen sonrasında da Vex'e chatten çok yüksek zekaya sahip olduğu için teşekkür ederekten güzel bir mesaj eşliğinde uğurluyoruz kendisini. Buradan 3 skor bile çıkabilirdi ama Vex hareketinden sonra bir skor çıkması bile mucizedir. Böyle bir olay olduğu zaman iki takımı da analiz et. Hani hangi takım daha fazla güçlü? Güçlü olan takım sensen ve karşı takım seni görmediyse bu görüş avantajını hani genel avantaja çevir ve burada savaşı düzgün bir şekilde planla. Mesela Vex gibi ayrı bir yerden kendini gösterme. Takım arkadaşları mesela sağdan ilerliyor. Sağdan kendini fog'a at. Takım arkadaşlarınla birlikte savaş. Bir diğer konuya gelelim. Şu anda 16.000 lose yaptık ve yorumlarda artık şey gelmeye başladı. Hani bu kazanma oranını Don'la birlikte yapıyorsun, tek başına yap. Tek başıma da buna yakın bir şey yaptım. Tabii ki de hiç kaybetmeden böyle bir şey yapmadım. Hayatımda ilk defa 16.000 lose yaparaktan Elmas 1 liginde oynamaya başladım. Ama bu splitte ilk kastığım hesapta da 34 maç üzerinden 29'unu kazandığım güzel bir streak'im vardı ve bu kanalda da var. Çok fazla şey yapmanıza gerek yok. Sadece kanalımın geçmişine girerekten diğer videoları inceleyin. Bulabileceğiniz şeyleri siz de şaşırırsınız. Sejuani şu anda bir de gank attığını görüyoruz ve bu tamamıyla useless bir gank eğer ki oradan skor çıkaramıyorsa. Mesela skor çıkaramadı. Sejuani alt ormanı boşta. Buradan Scuttle'a gelebilir. Bot lane'de Prio var. Şu anda Sejuani Scuttle'a gelirse biz burada savaş forcelayıp Sejuani'nin oyununu erken aşamada bitireceğiz. Ya da karşı ormanı baskın atıp Sejuani'yi karşı ormanda kesmeye çalışacağız. Kestikten sonra işimiz bitmedi. Sejuani erken gank attığı için ready duruyor. Ve muhtemelen golemi de duruyor. Ama sadece bir tanesini seçebilirim. Çok erken oyun olduğu için. Goleme gidersem Sejuani yetişebilir ve burada ölebiliriz. Sadece ready alıp çıkacağız burada. Baktığın zaman top lane şu anda gank'e açık halde ama gank atmayacağız. Bunun sebebi şu. Darius'un summoner'ları yok. Yani Darius bana destek veremeyecek. Aşağıda zaten Nautilus'un sıçrası yok ve Sejuani'nin de sıçrası yok. Yani alttan Prio olduğu sürece ben istediğim hamleyi, oyunu etkileyebilecek hamleleri yapabileceğim. Yöneten zaman kaybetme riskine girmeme gerek yok. Zaten hani stabil bir rotasyonum ve işe yarar bir rotasyonum var.
Ne zaman ejder almalısınız? Mesela şu anda bot lane'de kimse yok ve Bard halihazırda zaten bir de roam atmış durumda. Yani mid'i de kovuyor. Yapabileceğim hiçbir hamle yok ejder almak dışında. Karşı ormancı tehdidi de olmadığı için ve benim daha kamplarımın çıkmasına 1 dakika 10 saniye olduğu için bu ejdere hiçbir riski olmadan ve hiçbir kaybım olmadan, daha iyi bir hamlem olmadığı için yapabilirim. Burada karşı Raptor'a gitmemiz gerektiğini şu şekilde anlıyoruz. Sejuani yukarıya gitmesi için alt kamplarını skiplemesi gerekiyordu. Yani bu adam kurt, gromp yapıp sonrasında yukarı gank attı. Raptor'u boşta, Bard yanımda ve midde de Prion var. Şu an öldüğüne bakmayın, kendisi ölmek istediği için öldü. Dolayısıyla bu Raptor'a hareket etme imkanım var. Ve diğer önemli bir sebep de 6 levele bu kadar fazla yakın olmamdı.
Dusk approaches.
Kendi kamplarını almadan bize tilt invade'ini attı. Biz de bunu cezalandıracağız. Direkt karşı ormanı tıklayacağız. Çünkü üst kamplarının hepsi duruyor şu anda.
I speak only truth.
İki sıçra üstüne ters noktadan Nautilus'un çıkması herhalde daha fazla şanslı olamazdık.
No more lies.
Savaşı yaparken bir yandan harita izleyin. Mesela Master Yi midde, yani Sejuani ile Master Yi buraya hareket etmek. Sejuani tek başına gelir. Sejuani tek başına gelse bile bizi tutamaz. Adamı çok kolay dive bile atabilecek durumdayız. O yüzden bu killleri aldıktan sonra kuleden 2 plak alacağız.
I will be heard.
Birçok Diana oyuncusu böyle Sejuani, Rammus tarzındaki şampiyonlardan korkuyor ama bu tarz şampiyonlara karşı korkmanıza gerek yok. Çünkü bunlar çok ağır clear atıyor. O adam clear atasıya kadar sen level farkı yapıyorsun. Level farkı yaptığın zaman da bu şampiyonlar hani seninle savaşamıyor. Seninle yarışamayacak hale geliyor. Buradan da büyük farkı oluşturuyorsun.
I still is necessary.
Tekrardan belirtelim. Bu videolar sadece jungle'lara hitap ediyor diye bir şey yok. Eğer ki supportsanız ya da midseniz bu bilgiler çok fazla işinize yarayabilir. AD carry'sen karşı ormancıyı takip etmeyi öğrenebilirsin. Veya kritik hamlelerde ne zaman hani farmları bırakman ve savaşa katılman gerektiğini anlayabilirsin. Haritayı okumak her rol için önemli. Ve üstelik tüm hamleleri size anlattığım için sebepleriyle birlikte şampiyon olarak değil hareketlerimi neden yaptığımı iyice kavrayın ve bunu oyunlarda uygulayın.
An enemy has been slain.
Bak fark ettiyseniz oturmuş bir şeyi sürekli tekrar tekrar yapıyoruz ve her oyunda aynısını yapıyoruz. Karşı takım bize savaşamaz, Bard yanımda. Karşı orman çıkmak üzere. Çok basit bir hamle. Sen bunu yaptığın zaman karşı ormancıdan level eksiltiyorsun. Kendi öne geçiriyorsun. Oyun zaten otomatik olarak bitiyor.
The world is
Oğlum ne oluyor lan, zıplıyoruz.
Az önceki tatsızlıktan sonra devam ediyoruz. Şu anda mid'e giden iki kişi var. Dolayısıyla bot lane'e gelen kimse yok. Bot lane'e pushlanılması gerekiyor. Böyle koridorları boş bırakmayın. Pushlayın mutlaka. Ve tek wave pushlayarak bırakmayın. İkinci wave'i de pushlayın. Eğer ki karşı takım sizden çok daha güçlü değilse. Çünkü bunu yaparken yakalanıp ölmemeniz lazım. Şu anda savaşa gitmek yerine karşıdaki 3 tane kampı almayı tercih ediyorum. Bak farkındaysan Yone gözükmüyor haritada. Yone yukarıdan çıksa buradaki herkes ölecek. Ve ben katılsam karşıda çok fazla kitle kontrol var. Ben bir tur daha shutdown vermiş olacağım ve lead'imi ufak ufak kaybetmiş olacağım. Yani daha garanti bir savaşta rakibi görerekten oynamak daha önemliyken ya şu anda zaten bizim yapabileceğimiz güzel hamleler var. Karşı ormanı çalmak, koridorları pushlamak, kuleleri almak falan. Burada savaş yapmak zorunda değiliz ki. Adamlar zaten çok fazla geride. Bu savaşı yapınca oyunu direkt kazanmıyoruz. Bu flip'in hani çok yüksek bir değeri yok. Bu flip'i yaptıktan sonra devamında baron da almayacağız. Sen önce bir Yone'nin nerede olduğunu bil. Sonra ona göre hareket. Yani kör bir şekilde oynamaya çalışma, çok büyük bir değeri yoksa.
You have slain an enemy.
Bak takım arkadaşlarım derin noktalarda takılıyor. Bir ormancı olarak bu adamları coverlamam gerektiğini düşünebilirsiniz. Ama full clear'i asla bırakmamam lazım. Karşı takımda zaten fed bir Yone var. Çok kitle kontrolleri var. Levelde geri düştüğüm an bu adamlar bu fed Yone'yle ve kitle kontrollerle oyunu kazanabilir. Yani kendimi sürekli güç olarak öne atmam gerekiyor. Bu yüzden farmı bırakamazsın. Takım arkadaşlarımın da ekstra önem göstermesi gerekiyor. Ne yapacaksa da benim clear'ım bittikten sonra yapması gerekiyor.
Be certain that the secret An enemy has been slain. Also rise.
They leave me no choice.
Şu anda Bard geldi. Normalde burada savaş yapabiliriz ama şöyle düşünmeniz lazım. 2K paramız var. Base attığımızda artı 60 AP daha çekebiliyoruz. Ve biraz daha farm yaptıktan sonra zaten Rabadon'un bitecek. O zamana kadar flip bir savaş yapmak sana eksi olarak geri dönebilir ve belki de kazandırabileceğin oyunu kazanmamana yol açabilir. Hani derdim ya sizlere böyle derin noktalarda birini yakaladıktan sonra direkt baron yapabilirsiniz diye. Karşı takımın yerlerini net bir şekilde bilmiyoruz. Derin noktalarda totemlerimiz falan yoktu. Karşı takımdan kimse gözükmüyordu. Bir anda 3 vs 5 savaş dönebilirdi. Evet, ödülü yüksek. Kestiğimizde baron alacağız ama riski de yüksek.
Blind to the truth.
Burada maç sonlanıyor. Erken aşamayı size maksimum derecede anlatmaya çalışıyorum. Bana kalırsa oyunun en önemli aşaması erken aşaması. Erken aşamayı yeteri kadar oynarsanız zaten mid game'i çok kolay bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Çünkü haritaya hakim oluyorsunuz. Haritaya hakim olunca oyuna da hakim olursun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.